Olive theft is a huge problem.
Yeah, where's that?
Palestine?
Damn, that's a couple hours away.
No, not Palestine, Texas.
Israel, man. He is Israel.
Oh, Shalom.
Yeah, it's a real braining issue.
Bu kanaldaki çoğu video kitap incelemesi hakkında oluyor ama bazen konseptin dışına da çıkabiliyoruz. Hep diyorum hani bir şeyler anlatan ya da anlatma derdi olan, mesela kanalımdaki They Live, Substance ve Brazil gibi sinema filmleri bu söylediğime örnek olarak gösterilebilir. Çünkü sinema dediğimiz şey bazen bir kitaptan çok daha etkili olabiliyor. Bu açıdan ben de fırsat buldukça sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün Netflix'te MO adıyla gösterime sunulan, bu kadar zaman varlığından haberdar olmadığım, tamamen arkadaş tavsiyesiyle başladığım ve izlerken çok keyif aldığım, devamının geleceği konusunda da emin olamadığım ama 2 sezonluk ve her bölümü sadece 20-30 dakika uzunluğunda olan bir komedi dizisinden konuşacağız. Komedi diyorum, tabii tam da komedi demek doğru değil. Çünkü trajikomik ya da kara mizah denilebilecek çok sayıda sahnesi olan bir dizi ve söz konusu diziyi izledikten sonra hem çok gülecek hem de çokça düşüneceksiniz diye düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. İyi seyirler.
El Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Amén. El Padre, el Hijo, el Espíritu Santo.
What is it? No, don't do that. No, astaghfirullah, don't do that.
MO çok kısa özetle Houston'da yaşayan Mohammad Nejjar isminde Filistinli göçmen bir adamın vatandaşlık almak için çabaladığı bir hikayeyi konu ediniyor. Henüz küçük bir çocukken babasını kaybetmiş olması dizide sık sık bir çeşit yarım kalmışlık, bir eksiklik olarak gösterilse de çoğu Filistinli gibi Muhammed de ailesine ve dostlarına sıkı sıkıya bağlı.
اشتقت لك.
Otizm spektrumu olan Samir adında bir abisi, Nadia adında ablası, annesi, yeğeni ve sizi çok güldürecek komik dostları var Mo'nun. Trajikomik ya da kara mizah dediğim kısımsa daha çok dizide geçen kısa kısa anlarla ilgili. Mesela bir sahnede çalıştığı zeytin tarlasında zeytinlere bir takip cihazı yerleştiriyor ana karakterimiz ve patronu dostum buradan bakınca bomba yapıyor gibi görünüyorsun diyor. Mo da bunu Arap olduğum için mi diyorsun diyor. Ya da yeğeninin beyzbol maçında çocuğu gaza getirmek için işte topu karşında tank varmış gibi tüm gücünle fırlat, unutma senin damarlarında Filistin kanı var gibi şeyler diyor. Klasik Amerikanvari şakalar. Şimdi elbette bunlar kulağa komik gelen konular fakat altyapısında bambaşka şeyler barındırıyor. Yani bir insan sırf Arap diye bomba imalatı bilmez ya da Allahu Ekber deyip kendi kendini imha etmez gerçeğini bu yolla anlatıyor. Yahut İsrail gibi bir tehdidi, orada olan zulümleri görselleştirip belgeselleştirmek yerine yine farklı bir yolla konuya değiniyor. Bu açıdan bakılırsa benim kanaatim durumun böyle bir anlatım şekli de var. Ve söz konusu bu anlatım şeklinin en iyi yolu da yine benim kanaatim sinema oluyor.
Because we know who we are.
Bak mesela Norman Finkelstein'ın Holocaust Endüstrisi. Şimdi bu herif, ki bu herif dediğim bizzat Yahudi asıllı, hatta anne ve babasının bir zamanlar Auschwitz kamplarında olduğunu söylüyor. Herif bu eserde her şey sona erdikten sonra, yani 2. Dünya Savaşı bittikten sonra Yahudilerin bu toplama kamplarında olan şeyleri nasıl para kaynağı haline getirdiği ve nasıl siyasi bir güç haline getirdiğini anlatıyor. Yani o yüzden Yahudi acılarının istismarı yazıyor. Ve bu adamın akademik ünvanı elinden alınıyor. Filistin'e girmesi yasaklanıyor vesaire vesaire. Sonra başka bir örnek, bunu da geçen haftalarda bitirdim. Adania Shibli'nin kısacık romanı. Bu da İsrailli askerlerin küçük bir kız çocuğuna yaptığı o küçük ayrıntıları anlatıyor. Bu biraz daha sıkıntılı bir kitap. Şimdi bunları anlattım çünkü her birinin anlatım şekilleri birbirinden bağımsız. Ha, biz zaten şu anda orada olanları bilmiyor muyuz? Elbette biliyoruz. Artık bütün dünyaya nasıl varlıklar olduklarını kanıtladılar millet olarak. Fakat bu tarz işler, yani MO gibi diziler size buzdağının görünmeyen, daha doğrusu pek de görünmeyen kısımlarını gösteriyor. Ne demek istiyorum? Videonun en başında Mo'dan bahsederken vatandaşlık almaya çalışan Filistinli bir göçmen olduğunu anlattım. Evet, Mo vatandaşlık almaya çalışan Filistinli bir göçmen ama Mo çok küçük yaşta Amerika'ya gelmiş. Yani orada büyümüş, oranın havasını koklamış, ne bileyim suyunu içmiş, ekmeğini yemiş. Dolayısıyla oranın kültürünü benimsemiş. Bak, Amerikanlaşmış diyemiyorum çünkü kendi özüyle ilgili öyle güzel sahneler var ki yani bunu söyleyebilmek için aptal olmak lazım ama burada devam eden de bir hayatı var ve bu hayatına sürekli engel teşkil eden vatandaşlık için uğraşırken başına gelenler işte o buzdağının görünmeyen kısımları izleyicinin suratına çarpıyor. Mesela bir sürü komik olay gerçekleşiyor. Herif yanlışlıkla Meksika'ya gidiyor. 6 ay orada kalıyor ve bu süreçte falafelli taco satıp hayatta kalmayı <laughs> başarıyor. Evet, falafelli taco. Sonra kaçakçılarla anlaşıp geri dönerken yakalanıyor. Ve uzun bir zaman, yanlış hatırlamıyorsam 20 yıl gibi çok uzun bir zaman çabaladığı, emek verdiği, hatta tam da ucuna geldiği vatandaşlık hakkını kazanmaya ramak kala deport ediliyor. Yani ne acı bir şey değil mi? Yani 20 sene vatandaş olmak için çabalıyorsun. O kadar resmi evrak, bürokrasi vesaire saçma sapan devlet işleri derken bütün emeğin bir anda puf çöpe gidiyor. Evet, çok kötü bir durum ama acı kısmı bu değil işte. Yani acı kısım Mo'nun deport edilmesi değil. Acı kısım vatansızlık. Vatansızlık yani. Hiç böyle bir şey duydunuz mu? Vatansızlık. Adam deport ediliyor. Yani deport edilmesine karar veriliyor ama gideceği bir vatanı yok. Gideceği bir vatanı yok. Yani acı olan kısım deport edilememesi. Çünkü Filistin bir devlet değil. Bak, şükürler olsun Allah'a ki anlı şanlı bayrağımız var. Tamam, sıkıntılar oluyor. Ekonomi, adaletsizlik, herkes farkında. Bunlar Umuyorum ki gelip geçecek, siyasileri konuşmaya gerek yok ama ne demek kardeşim vatansızlık? Ya vatansızlık ne demek ya? Yani doğduğun yerin tanınmaması ne demek? Bak başka bir örnek vereyim. Yine bir dizi komik hikaye gerçekleşiyor. Bir sürü şey oluyor. Mo ve komik arkadaşları bir çevirmeye yakalanıyor. Bak sadece empati yapmaya çalışın. Hayatın boyunca vatandaş olmak için çabalamışsın. Fakat o çevirmenin olduğu gün bir arama köpeğinin pasaport sahibi olduğunu fark ediyorsun. Ya bunlar gerçekten bambaşka şeyler arkadaşlar ve tüm bu olanlar Mo'da çoğunlukla romantize edilmeden, herhangi bir duygusal sahneye gerek duyulmadan aktarılıyor.
Palestinian, and I got an asylum hearing coming up in Houston that I've been waiting for for 22 years.
You ever just come to terms with the fact? You're Mexican now. Feliz cumpleaños.
Dizinin bir başka güzelliği de kültür meselesiyle ilgili. Bizde de aynı olan o aile ortamı, işte çilekeş bir anne, eve ayakkabıyla girmemek vesaire. Bir de pek tabii yemekler, işte Filistin, zeytin, zeytinyağı, humus, falafel ki burada çok fazla ince ayrıntılar var. Mesela bir bölümde eski kız arkadaşının sevgilisi var Mo'nun, herif Yahudi. Bak bu bile kendi başına yeterince ironik ama bu tabii durumu kaldıramıyor Mo. Gidiyor adamın restoranını basıyor. Ortalık karışıyor ve Mo bir bakıyor restoran komple farklı kültürlerin yemekleriyle dolu. İşte Mo'nun o absürt falafelli takosu da orada. Kendi ürettikleri zeytinyağının çakması orada. Hatta baklava orada. <laughs> Ve Mo şimdi de milletin yemeklerini mi çalıyorsun anlamına gelen bir şeyler söylüyor. İşte Filistin'deki o meşhur duvarı bilirsiniz. Gerçek tarifler işte o duvarın arkasında <laughs> falan gibi. Sonra bileğindeki kelepçe ötüyor. Millet bunu kendisini patlatacak falan zannediyor. TikTok'ta milyonlarca izleniyor falan filan. Yani dediğim gibi çok fazla böyle detay verip iyice spoiler vermek istemiyorum ama gerçekten komik ve düşündürücü. O güldürürken düşündüren dedikleri şey bu herhalde yani. Bir de bunu Netflix gibi bir platformda yapıyor olması da gerçekten ilginç. Çünkü başka bir bölümde de yerleşimciler denen o çetelerle ilgili sahneler de var. Sonra dizide kullanılan müzikler de çok güzel. O 90'ların işte 2000'lerin başlarındaki rap şarkıları gibi tanıdık ritimler, tanıdık melodiler var. Yani uzun lafın kısası ben beğendim. Zaten beğenmesem siz de izleyin diye videosunu yapmam. Bir de sanırım herif galiba bayağı bir tanınıyor ve seviliyor da. Yine Netflix'te iki tane stand-up gösterisi var ve birinin girişinde Dwayne Johnson video ile sunum yapıyor. Hatta stand-up gösterisinin bir tanesi zaten tamamen dizinin senaryosu. Muhtemelen kendi hayat hikayesini anlatmış dizide. Nacizane tavsiyem önce diziyi izleyin. Herif sempatik gelirse ki herifte şişman sempatikliği var. Bu tanımlama bana diziyi tavsiye eden arkadaşımın tanımlaması, şişman sempatikliği. Yani dediğim gibi gösterileri de izleyebilirsiniz ama belden aşağı şaka çok. Sonra bunu Emir niye böyle şeyler tavsiye etti demeyin diye diyorum. Yani herif tamam Amerikanlaşmamış ama orada büyüdüğü için o Amerikan vari O Amerikanların güleceği şeyleri anlatıyor yani. Bunu da söylemiş olalım. Velhasıl kelam dizi güzel. Size böyle kısaca bir video çekip bunu tanıtmak istedim. Hiçbir şeyle empati yapamazsanız bir göçmenin hayatıyla empati yaparsınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu diziyi izleyin derim. Bu açıdan ölmeden önce izlemeniz gereken filmler adlı konsept dışı oynatma listeme kimsenin bilmediği diziler adlı bir liste daha ekliyor olacağım. Dizinin pek bilinmediğini düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Çünkü YouTube'da bununla ilgili pek bir içerik bulamadım. İzleyenler varsa da aranızda siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonuna kadar beni de izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.